Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Soccer Stars'tan nasıl arkadaş eklenir sizlere onu göstereceğim arkadaşlar. Ee, şimdi e, öncelikle şöyle bir şey, bu arada ben bu hesabı çok öncelerden açmıştım. Ta YouTube'umu ilk açtığım zamanlar açmıştım arkadaşlar e, bu hesabı. Facebook hesabımdan da bağlanmak istemedim. Facebook hesabımdan bayağı bir seviyem yüksek zaten. Neyse boş verin. Buradan sol yukarıda gördüğünüz gibi arkadaşlara tıklıyoruz arkadaşlar. Burada hiçbir arkadaşım olmadığı için hemen yeni arkadaşlar ekle bastık sağ en alttan. Ee, buraya arkadaşlar arkadaşınızın kullanıcı adını girmeniz lazım. I D'sini yani girmeniz lazım arkadaşlar. Kullanıcı adını girin yazmış burada zaten. Benim kullanıcı adım da oyun alt tire elli üç yirmi sekiz arkadaşlar. Hemen buradan bir çıkalım. Şimdi bir buraya bakalım diyeceğim de. Kullanıcı kimliği aynen de öyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kullanıcı kimliğim benim orada yazıyor zaten. Oyun alt tire elli üç yirmi sekiz arkadaşlar. Alıyorsunuz o oyun alt tire elli üç yirmi sekizi arkadaşlar kısmından sağ en alta basıyorsunuz. Buradan ara kısmına buraya o I D'yi giriyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar. Fazla da bir zorluk zor olan bir şey yok arkadaşlar zaten. Yani fazla zor bir şey değil. Sadece ben bilmeyen arkadaşlarımız için göstermek istedim arkadaşlar. Videolar, e, bu arada video da bayağı bir kısa oluyor. Kısa oldu da neyse. Boş verin ya, yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz likelamayı ve hala abone olmayan arkadaşlarımız varsa abone olmayı unutmasınlar arkadaşlar. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere, hoşçakalın.